Bu en az depremdeki acil çağrı kadar acil bir durum. Bu en az pandemideki acil çağrı kadar acil bir durum. Samimiyetsizsiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda özellikle önceden bir hazırlık yapmadım. Konu da belirlemedim. Sadece biraz derdimizi sizlerle paylaşmak, belki çağ hakkında konuşmak, evlatlarımız hakkında konuşmak, gelecek hakkında konuşmak ve bu gidişat hakkında biraz sitem etmek için bu videoyu çekiyoruz. Bir şeyler değişmiyor. Israrla değişmiyor. Bir şeyleri sorgulamıyoruz, ısrarla sorgulamıyoruz. Şurada kışkırtma challenge çektiğimizde çok daha fazla izlenme ihtimalinin farkındayız. Ateiste karşı Müslüman videoları çektiğimizde çok daha fazla izlenme ihtimalinin de farkındayız. Ya da tek boynuzlu ata tapan bir kişi hakkında konuştuğumuzda da çok daha fazla izlenme ihtimalimizin farkındayız. Ve ısrarla iki bin on yediden beri hayalimiz olan bu medya YouTube kanalıyla derdimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Tarih videoları, hayatı sorguladığımız videolar, tanıkların gözünden insanların yaşadıkları, belki bir şeylerin tespitleri. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Bu çağın en büyük problemi bizim YouTube'da ne kadar izleneceğimiz değil veya bu videoların çok daha fazla ilgi görmesi için yapacağımız saçma sapan hareketler de değil. Şu an içerisinde bulunduğumuz çağda çok büyük bir tehlike var ve bu tehlikenin derdiyle dertlendiğimiz için bir şeyler yapma gayretindeyiz. Şunu kabul etmek zorundayız. Çok net vurguluyorum. Eğitimin geneli çöktü. Din eğitimi çöktü. Anne baba evlat ilişkisi çöktü. Öğretmene duyulan saygı kalmadı. Öğretmenin de kendisine duyduğu saygı kalmadı. Eski imamlar yeni imamlar değil artık. Doktorluk sadece insanların narsist bir bakış açısıyla egosunu tatmin ettiği bir meslek değildir. Günden güne Barbie tabutlarını konuşmaya başladık. Bir şeyler ters gidiyor. Bir şeyler fazlasıyla ters gidiyor. Bir, içerisinde bulunduğumuz çağın teknolojik gelişmelerinin hızla ilerlediğini. İki, yüz yıl önceki gelişmenin kimliğimizi tamamen sıfırladığını ve bu kimlik sıfırlanmasından kaynaklı olarak teknolojiye ayak uyduramadığımızı, kendi kimliğimiz olmayışından dolayı kendi karakterimizi inşa etmediğimizi, edemediğimizi kabul etmek zorundayız. Üç, bir zamanın dertlerinin, mücahitlerinin müteahhitleşmesinden dolayı ve işin akabinde neler oluyor bize, biz nasıl bu hale geldik diye feryat figan ortada dert yanmaktan başka hiçbir işe yaramamalarından dolayı bu noktadayız. dört.
Ümmete önderlik etmesi gereken insanlar kim? Önderlik ne demek? Çağ değiştikçe öncü şahsiyetlerimiz, Sezai Karakoç vefat edince, öncü şahsiyetlerimiz öncesinde Necip Fazıl vefat edince, Erbakan vefat edince, Hasan el-Benna vefat edince dinin anlaşılma taahhütü mü bitti? Güncelleme gelmiyor mu öncü şahsiyetlere? Öncü şahsiyetlere güncelleme gelmemesinin sebebi ne? Bir şeyleri sorgulamak zorundayız. Tamam, içerisinde bir problem var. Bu videoyu izleyen genç kardeşim, umutsuzluğun içerisinde neden sürükleniyorsun? Ben namaz kılamıyorum. Namazımdan huzur bulamıyorum. Neden? Başkalarının sana önerilerine bu kadar kulak asarken, çok rahat bir şekilde bulunduğun kabın şeklini alırken, üniversitedeki sınıf arkadaşından kolundan tutup götürdüğü bir kafenin şeklini alabilirken, en basit senin köyünden çok uzakta olan Barbie derdine düşerken veya saatlerce hiç bilmediğin bir kızla, bir erkekle saatlerce hormonların etkisiyle aşk diye, sevda diye kendini kandırırken neyin içerisinde olduğunun farkında mısın? Kitap okumak bırak bir yana dursun. Neden bu hayatta olduğunu sorgulamayan, neden bu kainatın içerisinde yaşadığını sorgulamayan ve nereye gideceğini asla sorgulamayan ve bunun akabinde çevredeki birçok ifsat projesinin kurbanı olan genç kardeşim. Ne yaşadığının farkında mısın? Neler yaşadığının farkında mısın? Biz problem değil. Bunu yapan binlerce insan var. Birileri bir şeylerin derdini yakalamaya çalışıyor. Altını çiziyoruz. Üslup, iletişim, içtihat kapısını sorgulama haddinde değiliz. Kastımız da bu değil. O haddi kendinde görenleri meydana davet ediyoruz. Artık çağın değiştiğini, eğitimin tamamen farklılaştığını ve bu çağın içerisinde yeni çözümler üretilmezse kıyamete adım adım yaklaştığımızın farkına varmamız gerekiyor. Kendi evlatlarımızı kaybettik. Artık kabul edelim. Kendi evlatlarımızı kaybettik. Bizi kaybettiniz. Farkında olmadan bunu yaptınız. Farkında olabilenlere sesleniyorum. Neyin içerisinde olduğunu bu genç kardeşlerinize anlatmak zorundasınız. Eskilerin ilmiyle, eskilerin arzusuyla, eskilerin samimiyetiyle tekno çağı yorumlamak zorundasınız. Online oyunları bilmek zorundasınız. Çocukların müptela olduğu uyuşturucu bağımlılıklarının kaynaklarını bilmek zorundasınız. Tüketim çılgınlığını bilmek zorundasınız. Alışveriş sitelerine neden bu kadar rağbet olduğunu bilmek zorundasınız. Dinledikleri şarkıları dinlemek zorundasınız. Artık toza toprağa bulaşmadan gençleri kurtarma feryadından vazgeçin. Samimiyetsizsiniz. Farkındasınız bir şeylerin yanlış gittiğini. Ve burada acilen bir çağrı yapmak için bu videonun adını şeye koyabiliriz. Acil çağrı. Neyin acil çağrısı? Bu ülkede yirmi yedi yaşındaki bir kızcağız samuray kılıcıyla sebepsiz yere katledildi. Neyin acil çağrısı? Bu ülkede bir evlat annesinin kafasını keserek sokağa fırlattı. Neyin acil çağrısı? Y K S'de üç sene önce binlerce genç milyon sıralama yaparak son derece başarısız olduğunu ispatladığı için baraj kaldırıldı. Ve günümüzde bir milyonlar iki milyonlar havada uçuşuyor. Neyin acil çağrısı? Anneler evlatlarını anlamıyorlar. Neyin acil çağrısı? Evlatlar kainatı anlamıyorlar. Neyin acil çağrısı? Toprak ayaklarımızın altından kayıyor. Artık birilerinin bir şeyleri dert etmesi gerekiyor.
Bunu yapması gereken akademisyenlerse akademisyenler. Bunu yapması gereken siyasetçilerse siyasetçiler. Bunu yapması gereken alimlerse alimler. Bunu yapması gereken bizsek biz. Elimizden ne geliyorsa. Ortada çok büyük bir yanlış var ve biz bu çağın adını karmaşa çağı olarak yorumluyoruz. Biz bir günde on tane genç kardeşimizin derdini dinlerken aynı iletişim problemiyle karşılaşıyoruz. Her seferinde evladından dert yanan bir anne babayla konuşurken aynı iletişim probleminden dert yanıyoruz. Artık şunu kabul etmek zorundayız. Din eğitimi çöktü. Eskilerin usulüyle gençlere Allah'ı anlatamayız. Genel manada eğitim çöktü. Eskilerin sistemleriyle bunu yapamayız. Modern çağ çocukları ele geçirdi. Bizi ele geçirdi ve bu çocuklardan biri olarak sesleniyorum. Biz ne yaptığımızın farkında değiliz. Gençler, siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Artık bu gidişata bir şekilde hayatı sorgulayarak başlamak zorundayız. Genç kardeşim, yaşıtım, dostum, kanka, ortak, hacı, başkan ne dersen sana sesleniyorum. Senin de bir yerde neden bu hayatta olduğunu ve nereye gittiğini sorgulaman gerekiyor. Anneciğim, babacığım, ablam, hocam, artık evlatlarınızı neden anlamadığınızı sorgulamanız gerekiyor. Sevgili eğitimciler, bin yıl öncesinin tartışmalarından vazgeçin. Bak din eğitimi çöktü diyoruz. Gençleri anlamak artık koptu diyoruz. Bu yeni çağa bir çözüm üretin. Eskilerin ilmiyle bunu yapın. İnsanların şu an elinde formül yok. Bu en az depremdeki acil çağrı kadar acil bir durum. Bu en az pandemideki acil çağrı kadar acil bir durum. Eğitim çöktüğü için bu noktadayız. Eğitimciler, lütfen ego yarıştırmaktan, birbirinizle savaşmaktan, eskilerin tartışmalarını günümüze taşımaktan vazgeçin. Günümüze çözüm üretin. Siyasetçiler, Allah için elinizi vicdanınıza koyun. Kimse, biz buradan bir yerlerine hodri meydan demek için kamera karşısına çıkmadık. Ortada çok büyük bir karmaşa var. Allah yardımcımız olsun. Sadece derdimizi paylaştık. Bundan sonra da Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Biz elimizden geldiğince mücadele etmeye devam edeceğiz. Siz de elinizden geleni yapın. İlk önce neden sorusunu sorarak başlayabiliriz. Allah'a emanet olun.